Makatop, makatop, makatop.
Bakayım.
Yani bağlanıp hareket falan mı ediyor?
Göster bakayım. Şöyle yapayım. Keşke bunu da yapsaydın Derya ya. İşte benim parfümüm. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yılbaşı alışverişi yapacağız hep beraber. Tabii öncesinde yeğenimi alacağız okuldan. Annesi İstanbul'a gitti bir günlüğüne. O yüzden teyzeye emanet edildi. Teyze olarak görevimizi yerine getirelim. Okula sabah bırakmıştım. Şimdi öğlen vakti. Okul çıkışında alalım onu. Sonra alışveriş merkezlerine gidelim hep.
Başka bir şey sıkayım. Sen kokla da yenisi. Euphoria'nın yeni kokusu.
Benim parfümüm. Euphoria.
Evet, yılbaşı alışverişimizi tamamladık. Şimdi yorulduk bayağı bir. Bir yemek yiyeceğiz ya da bir şeyler içeceğiz. Orada devam edelim. Yemek yemeye Burger'a geldik arkadaşlar. Burada yemeğimizi yiyip daha sonrasında eve gideceğiz. Saat de geç oldu zaten. Güzel alışverişler yaptık. Yılbaşı alışverişi.
Koyuyorum şu an.
Evet, bugün ablamla birlikte, en büyük ablam bana eşlik etti. Şimdi artık geç oldu, evimize gidelim. Daha sonrasında evde devam ederiz. Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Birazdan size ablamın, en küçük olan ablamın yapmış olduğu bu kaşık çatallık sunumunu göstereceğim. Onu izleyin. O yaptı. Teşekkür ederim buradan kendisine. O videodan sonrasında da biz Amerikan servis yapacağız. Supla yapacağız yani. Yılbaşına uyumlu bir masa hazırlayacağız. Bu yüzden şimdiden hazırlıklarımızı yapıyoruz biliyorsunuz. Öncesinde ablamın yapmış olduğu bu kaşık çatallığı izleyelim. Daha sonrasında supla yapımına geçmiş olalım.
Çok güzel. Bunları yılbaşında servis tabaklarımın üstünde kullanacağım. Ya da yanında da kullanabilirim. Bu şekilde yaptı. Teşekkür ederim. Kendisi zaten anaokulunda çalıştığı için bu tarz şeylerde becerikli. Amerikan servisini de ben keçeden yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için keçe lazım tabii ki. <laughs> Şimdi üç tane, bu bayağı büyük bir elliye yetmiş sanırım bir ebatı var. Bu keçelerden aldım. üç tane bundan aldım. üç tane de yeşilden al, alacağım birazdan. Yeşil kalmamış çünkü. Sipariş verdim. Şimdi kırtasiyeden onu alıp geleceğim. Bunlardan da supla yapacağız. O yüzden bunun herhangi bir ölçüsüne gerek yok dedi. Ablam ortadan ikiye katla dedi. <laughs> Kes dedi. <laughs> Sağ olsun. O yüzden biz de şimdi onu yapalım. Ee, bu bir tanesinden ben iki tane çıkaracağım. Yani bundan toplam altı tane olmuş olacak. Yeşilden de altı tane olmuş olacak. on iki kişilik yapacağımız için. üç kırmızı, üç yeşil yeterli bence. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu önce bir şöyle ortadan ikiye keseceğimiz şekilde. Ben direkt hazır diye düşündüm bunu ama buralarda biraz şeylikler var. Herhalde böyle bir şeydir. İnşallah rastgele çizelim gitsin. Rengini sevmedim. Yani çam ağacı bir renk değildi. O yüzden başka bir kırtasiyeden de yeşilin rengini sipariş verdim. İnşallah getirmişlerdir. Şimdi onu alacağız. Onu da keseceğiz. Ay şurası olmamış. Ya niye yamuk oldu ya? Tamamdır. Ben bir tane sokadan.
Bitti. Herhalde tamam ya, bu kadar da şey olmasın canım. Şöyle bir tane tabak koyalım. Ha, gayet de güzel oldu. Ne dersiniz? Büyük mü ya bu? Nasıl oldu arkadaşlar? Bilemedim şu an. Yani böyle hepsini bu şekilde keselim o zaman. Dedim ki şunu yapalım. Ah, keçi de olsaydı o zamanlar bitmişti şimdi. O yüzden bu çam ağaçlarını ablama yaptırdım. Bu da tamamdır. Bunun tanesi beş lira. Bu keçenin bu büyük boyutu olan elliye yetmişti sanırım. beş liraydı. Bir taneden iki tane çıktığına göre gayet tanesi iki buçuk liraya gelmiş oluyor. Değer mi? Değer yani iki buçuk lira bu devirde. Evet. bir, iki, üç, dört, dört, beş ve altı. Evet. altı tane yaptık arkadaşlar. altı tane de yeşil keçi alacağım dediğim gibi. Şimdi kırtasiyeye gidelim. Oradan ben bir keçi alayım geleyim. Ondan sonra videomuzu da bitirmiş oluruz.